Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Python ile OpenCV kullanarak yüz algılama ve daha sonrasında CV2 kütüphanesiyle beraber algıladığımız kodları belirli bir shape'e dönüştürüp yüzü yakaladığımızı ifade edecek bir program yazdık. Tabii çok basic olduğunu başında belirtmek istiyorum. Çünkü bu temel başlangıç seviyesinde henüz Python'a yeni yeni girmiş kişiler için geçerli olan bir proje. Dolayısıyla kesinlikle ve kesinlikle profesyonellik için içermiyor. Umarım videoyu beğenirsiniz, keyif alırsınız ve videoyu beğendiyseniz <laughs> like atmayı ve abone olmayı da lütfen unutmayın demeyeyim artık. Olun ya, yapın bir şeyler artık gelişsin. Topluluğu büyütmek istiyorum. İnşallah herkese faydalı bilgiler bu kanalda devamı gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Şimdi videoya geçiyoruz.
Arkadaşlar, öncelikle video capture yapısını oluşturalım. Yani bir video almaya çalışalım. Daha önceden bu çeşitli yerlerde kodlar paylaşılmış. Ben de çok bir farklısını yapmayacağım. İsterseniz internet üstünden de hızlıca bulabilirsiniz. Ve arama yaparken mutlaka ve mutlaka İngilizce kullanmayı unutmayın. Şimdi import numpy'ı np olarak dahil ediyorum. Daha sonrasında burada cv2'yi dahil ediyorum ki görüntü işlem özelliğini kullanabilmek adına. Daha sonrasında vid değişkeni oluşturuyorum ve cv2 içerisinde video capture formatını kullanıyorum. Daha sonrasında bunun sürekli olarak çalışması için while döngüsü içerisine alıp true olduğunda bana sürekli olarak çalıştır. Yani bu kod bloğunu bana çalıştır diye belirtiyorum. Read ve frame olarak iki tane değişken oluşturup with frame olarak, özür dilerim, frame değil. Ben burada yanlış yaptım. Frame değişkeni içerisinde vid'in read fonksiyonunu kullanarak bunu frame değişkenine atıyoruz. Daha sonrasında yapmamız gereken işlemler çok basit. CV2 içerisinde imshow fonksiyonunu kullanıp ilk önce bir başlık belirtiyoruz. Yani diyor ki burada name of the window belirt. Tamam, okey, title diyorum buna hızlıca. Daha sonrasında frame fonksiyonu içerisinde, yani vid.read içerisinde kullandığım olayı buraya dahil ediyorum. Ben niye bunu yazamadım burada? Evet. Frame fonksiyonuna dahil ediyorum. Evet, burada yapmamız gereken bir de ekstra bir özellik var. Burada bir if kontrolüyle beraber bunu bu şekilde mesela atıyorum sonlandırma, yani while döngüsü içerisinde sonlandırma vermeden çalıştırmaya kalktığınızda program donuyor ve yanıt vermiyor pozisyonuna geçiyor. Dolayısıyla şunu da yazmamız gerekli. If cv2, ben buna da internetten baktım arkadaşlar bu arada sonlandırma olayına. Normalde ben bunu nasıl yapardım? Import keyboard'la halledebilirdim. Yani keyboard kütüphanesi kullanarak halledebilirdim. Ama daha basit olayı da varmış. Xff eşittir ord içerisinde q, yani ord q olarak gelirse bana bir şey Diyorsunuz ki buna break abi. Yazamadım. Break diyorsunuz. Tabi o noktada virgül başka şeyden alışkanlık kaldı. Daha sonrasında arkadaşlar with release fonksiyonu çağırıp daha sonrasında CV2'yi de destroy all windows dedikten sonra çalıştırabilirsiniz. Şimdi ben çıkacağım büyük ihtimalle. Bir kontrol edersem inşallah yan ekranda açılmaz. Bakalım. Bekliyorum. Çalışmasını bekliyorum. Evet. Arkadaşlar videonun sonunda fark ettim. Burada normalde ben sadece ekran yakalama olarak bunu çekmesini istediğim için gelmedi. Şöyle ki tekrardan çalıştırıyorum. Aslında geldi de siz görmediniz burada. O nedenle bir sıkıntı oluştu. Hemen tekrardan aldım. Merhaba arkadaşlar, ben. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde yüz algılama yok şu an için. Ha, burada yaptığımız olay şu. Video çalıştırdık ve görüntü işleme kütüphanesini ve NumPy'ı kullanarak benim ekranda görüntümün oluşmasını sağladık kamera kullanarak. Şimdi bir sonraki aşama için tekrardan videomuza dönüyoruz. Evet arkadaşlar, bu OpenCV'nin kütüphanesi, yani yüz algılama, göz algılama, işte daha sonrasında full body algılama, yani vücudu algılama, sol gözü algılama, two splits yazmış olarak tam olarak anlamadım. Rus plakalarını galiba algılama burada. Lower body yani alt vücudu algılama, işte profil face'ini algılama, sağ gözü algılama, işte Russian plate number'ı algılama, yani plate derken plaka numaralarını algılama vesaire gibi birçok kütüphane var. Tabii ki bizim burada kullanacağımız Haar Cascade Frontal Face Default'u XML dosyası olarak kullanıp yüz algılamamızı başlatacağız. Kısacası olayımız bu. Evet arkadaşlar, burada yapmamız gereken ilk önce yüz cascade yazalım biz buna. Yüz cascade değişkeni oluşturduktan sonra CV2 kütüphanesinin içerisinde cascade classifier fonksiyonunu kullanmak olacak. Buradaki az önce belirtmiş olduğum şu, bir dakika, şu olaya erişmek için ise datanın içerisinde olduğunu görüyorsunuz zaten. Data içerisindeki font face default'a frontal face, font face diyorum, frontal face default'a erişmek için şu şekilde kullanmamız gerekiyor. Nasıl diyeceksiniz? CV2 içerisinde data içerisinde Haar Cascades olması gerek. Bir kontrol etmem gerekiyor. Hemen bakacağım. Haar Cascade, evet doğru. Haar Cascade, evet doğru arkadaşlar. Birleştirme operatörünü kullanarak, birleştirme operatörünü diyorum, <laughs> toplama işareti kullanarak burada Haar Cascades Frontal Face Default nokta XML'i import etmiş oluyoruz. Artık buradaki XML dosyası 100 cascade dosyamıza atanmış durumda arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken birkaç tane basit özellik var. Bundan bahsedeceğim hızlıca sizlere. İlk önce frame'imize bir SVT color çizmemiz gerekiyor. Hemen buna gray içerisinde gray değişkeni oluşturarak CV2 içerisinde SVT color'ımızı belirtiyorum ve daha sonra bunun frame atanacağını CV2 içerisinde color olarak BGR Özür dilerim. Color içerisinde BGR to gray olarak belirtiyorum. Daha sonrasında arkadaşlar bir kameranın içerisinde 2-3 tane yüz olması için, yani yüzü olabildiğini düşünürsek faces diye bir değişken, faces diye ya hatta şöyle yapalım, yüzler diyelim. Direkt Türkçe kullanalım. Zaten burada da Türkçe kullandık. Bir tek frame'imiz <laughs> yabancı kelime oldu. Daha sonrasında use cascade içerisinde detect, yani algıla, multi scale, yani bu zaten kendi fonksiyonu olduğu için detect et diyoruz. Multi scale, yani varsa bu gray değişkenine ata. Points'ler var arkadaşlar. Şimdi face cascade algılanırken şöyle yapalım. Mikrofonumuzu açayım hemen şuradan hızlıca. Detect multiscale dediğimizde, Cascade Classifier içerisinde detect multiscale dediğimizde burada vermemiz gereken şöyle, burası tabii çok şey olduğu için bir dakika, detect ha. Şimdi burada belirtmemiz gereken neydi arkadaşlar? Birincisi burada image. Yani frame'in içerisinde color to, background to gray, yani gray'e dönüştürüp buradaki frame'imizin içerisinde olan şu videoyu, anlık olarak gelen videoyu, image'i belirttik. Okey. Daha sonrasında vermemiz gereken arkadaşlar minimum yakınlık, yani minimum şeylik, ne derler onun ismine? Bunun aslında komşuluk demek, neighbors komşular demek. Burada şunu belirtiyoruz. Özür dilerim, scale factor, çok pardon. Min neighbors'ta minimum komşular oluyor. Yani Türkçesi tam olarak bu. Şimdi burada belirtmemiz gereken scale faktörü. Scale faktörünün arkadaşlar en iyi sonuç alabilmeniz için daha önce ben bunun araştırmasını yaptım. En iyi sonuç alabilmeniz için 1.5 veya 1.3 formatında kullanmanız gerekiyor. Şimdi ben tek başıma olduğumdan dolayı bu videoda 1.3 kullanacağım. En iyi potansiyel puanlama bu şekilde ve minimum neighbors olarak 5 ya da 3 diyebilirsiniz arkadaşlar buna. Hiç fark etmez ama 5 kullanırsanız daha sağlıklı olacağı söylenmiş. Ben karıştırmak istemiyorum. Hatta 5 yazalım. Arkadaşların dediği tam olsun. Sonuç olarak bunlar yüksek projeler yapan insanlar. Bunların tabii daha iyi bilecek. Dolayısıyla ben o konuya bir yorum yapamıyorum. Şöyle yapalım. Hemen print'i bir yüzler olarak bir bastıralım. Hemen şunu şöyle yapacağım. Buradan CLS'ye gelip siliyorum.
Hemen açılsın şurada bir kameram. Açıldıktan sonra evet, ben yine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir yüz algılıyor. Sürekli olarak arka planda çalışmaya devam ediyor. Kafamı çevirdiğimde yüzüm yok. Tekrardan <laughs> yüzsüz. Şöyle yaptığımda tekrardan gördüğünüz gibi algılamaya başlıyor. Şöyle yönümü değiştiriyorum. Şöyle yönümü değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi burada bana belirli bir değerler dönüyor. Bunlar ne olabilir? Pozisyonum. Aslında kamerayla alakalı pozisyonum. Mesela şöyle geldim, yukarıya çıktığımda gördüğünüz gibi veri değişiyor. Şöyle çevirdiğimde width height değeri, şöyle uzaklaştığım zaman, yakınlaştığım zaman <laughs> evet, nur yüzümde görüyorsunuz bu sayede. Dolayısıyla bana bir verinin döndüğünü görebiliyorum arka planda sürekli çalışarak. Şöyle kafamı çevirdiğimde de bağlantının gittiğini görebiliyorum. Evet, şuradan Q'ya bastıktan sonra videomu sonlandırdım. Şimdi arkadaşlar bizim bu konuda yapmamız gereken olay aslında burada şöyle birazcık yukarıya çıkabilirsem burada dönen her veriyi bir döngü içerisine sokup, sonuçta bunlar arda arda geliyor. Bunları bir döngü içerisine soktuktan sonra şekli çizmem. Şöyle yapalım. X, Y, width ve height değerlerini alacak şekilde for döngüsünü içerisine soktuktan sonra yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu gelen veriler sonrasında biz verilerimizi tek tek alabiliyoruz. Ben tabi videoları kesip önce bir deneme yapıp size daha doğru bir bilgi aktarmak adına tekrardan çalıştırıyorum. En azından mantığını daha iyi kavrayın diye. En azından benim de bir yanlış yapmamam için bir pekiştirme oluyor. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken özellik for döngüsüyle bunları bir kullanacağız. Şimdi ben buraya for x, y, width, height diyemem. Yani bunu atıyorum yüzler içerisinde bu şekilde bulamam. Büyük ihtimalle hata alacağım. Dolayısıyla bunların bir parantez içerisine alıyorum ve bu şekilde kullanmak istiyorum. Hemen bakalım. Print x, şöyle yapalım. Print x, y, width ve height olarak belirtelim. Yani dediğim gibi şu x, şu y, şu width, şu height. Yani yüksekliği, x'i ve width'i, yani genişliği, genişliği gibi düşünebilirsiniz. Şöyle şunu da şuraya yazalım. X her zaman için sağ sol, Y her zaman için yukarı, yukarı, aşağı demektir. Width ve height'ı da biliyoruz zaten İngilizceden geldiği kadarıyla. Hemen bir kontrol edelim. Şöyle bir tekrardan başlatıyorum programımı ve kameranın gelmesini bekliyorum. Geldi mi? Geldi o muhteşem kamera. Şimdi gördüğünüz gibi yüz algıladığı için devam ediyor. Bu şekilde. Tekrar yüzümü uzaklaştırıyorum ve hareket ettiriyorum. Herhangi bir yüz yok. Okey, tamam. Q ile sonlandırdım. Gayet başarılı.
Şimdi bizim burada yapmamız gereken bir olay şu. Biz X, Y ve width ve height'ı aldıktan sonra rectangle çizmemiz lazım. Tamam, algıladık, okey, ama bu bir dışarıdan bakan insanlar için bir anlam ifade etmiyor şuradaki sayılar. Çünkü bunlar pozisyon değerleri. Hemen bakalım arkadaşlar. CV2'nin rectangle diye bir fonksiyonu var. Bu rectangle fonksiyonu arkadaşlar herhangi bir image ya da bir video üzerinde shape çizmemize yarıyor. Yani shape dediğimiz şekil çizmemize yarıyor. Şimdi bunun aldığı belirli parametreler var. İşte image parametre 1, parametre 2, işte thickness'ı, line type'ı, shift'i, ırtı zırtı bir sürü olayı var. Şimdi bizim kullanacağımız burada toplamda 4-5 tane ortalama parametresi var. Yani ilk 5'ini kullanacağız. Bize diyor ki ilk gelecek olan parametre image. Yani sen diyor ki bu rectangle'ı çizeceksin ama hangi image ya da video üzerine çizeceksin? Okey, ben bunu daha önceden hallettim zaten. Dediğim gibi frame'e aktardığım için tekrardan rectangle'ıma gelip bunu frame olarak belirtiyorum ilk parametre olarak. Daha sonrasında vermemiz gereken değer şuradan da bakabileceğimiz üzere bana diyor ki köşelerini belirt. Rectangle'ın köşelerini yaz parametre olarak. Okey, tamam. Benim köşelerim ilk başta X ve Y formatında. Yani ben ilk iki X ve Y değerini, yani yukarı ve aşağı, yukarı aşağı ve sağ sol olarak rectangle'ımı çiz diyorum. Okey, tamam. Hadi gelin bunu bir deneyelim. İlk olarak algıladığımız bir şekilde, yani algıladığı bir şekilde nasıl bir sonuç alacağız onu bir görelim. Bad argument. Aha, evet, doğru. Daha sonrasında bir karşılık belirtmemiz gerekiyor. Şurada belirtildiği üzere şunu bir sonlandırayım. Şunu da sonlandırayım. Ben şuradaki kod kalabalığını silelim. Diyor ki PT2, yani bana bunların karşılığı gelecek olan bir şey belirt. Ne belirtebiliriz arkadaşlar? Bizim burada iki adet daha verimiz vardı. Şimdi bakın tekrar diyorum. X sağa sola, Y yukarı aşağı. Tamam, okey. Benim elimde zaten bir veri var. Okey, tamam, ben bunların karşılarına, opposite'lerine gelecek olan verileri de belirtmem gerekiyor. X'i width'le topluyorum. Çünkü sağa sola genişlik ve Y'yi de height'la topluyorum. Buraya kadar okey. Tamam, bir sıkıntı yok. Demek ki karşılık gelecek olan şeylerini de belirttik. Bizden iki tane daha parametre istemişti ki bunlar en önemlileriydi. Onun için arkadaşlar hemen bir kod belirtmemiz gerekiyor. Renk kodu burada RGB olarak kullanabiliyoruz. Bunu da en başından belirteyim. Daha sonrasında RGB <laughs> olarak kullanmamız için şunu yapmamız lazım. Daha önce ben girdiğim RGB color olarak bir yeşil belirlemek istedim. Burada 85 255 0 olarak Yazabildiğimi bana söylemiş. Okey, tamam, devam edelim arkadaşlar. 85, 255 ve 0 formatında belirttiğim zaman bu bana artık buradaki yeşil sonucu verecek. Ve en son olarak thickness'ı, yani kalınlığını belirtmemiz lazım. Bu da 3 piksel olsa bize yeterli. Şimdi ben fazladan sildim. Gene fazladan sildim. Okey. Şimdi şöyle yapalım. <clears throat> Bu kodumuzda daha üzerine gidebiliriz. Evet, ama bu kod bu şekilde de çalışacaktır. Hemen F5'e basıyorum ve kameradan yüzümü kaçırtıyorum ilk olarak. Çalışmasını bekliyorum. Şu anda bir kolumu algıladı yüz olarak. Neden olduğunu bilmiyorum ama yüze benzetti herhalde. Okey, kafamı döndürdüğüm gibi gördüğünüz gibi şurada yeşil bir şey olması gerekiyor. Yüz algılama fonksiyonumuzu bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Kulağımda bayağı ısındı çünkü düzeltilecek alanlar oldu. Yanlış anlattığım birkaç nokta oldu. Bunları video kesip tekrar oluşturarak ve benim de yanlış bildiğim noktalarda düzelterek devam etmek istedim ki sizlere de yanlış bir bilgi aktarmamak adına. Arkadaşlar, kanalda daha fazla içerik gelmesini istiyorsanız ve gerçekten de bunları araştırarak bir şekilde bulmaya çalışıyorum nasıl yapabilirim tarzında. Ve önemli olan burada yazdığımız sıfırdan kod değil, önemli olan mantığını anlamak. Yani biz bu kodu yazıyoruz ama evet bir sürü yer var, copy paste de yapabiliriz. Ama burada önemli olan kodu anlamak ve kodu anladıktan sonra üstüne bir şeyler koyarak geliştirebilmek. Yani şöyle bir şey, bunu bu şekilde alırsınız. Daha sonra arkada bir image search yapsınız. Ya da Deep Image Search diye bir kütüphane olması gerekiyor, TensorFlow'la beraber gelen. Daha sonrasında benim yüzümü aldıktan sonra şu alta kısma bir yere işte kim olduğumu yazdırabilirsiniz. Bunları bir veri tabanında tutabilirsiniz ya da bir model dosyası oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde geliştirilebilir. Önemli olan bu noktada bizim kodu yazdığımızda ne yazdığımızı bilmek. Bu kadar basit. Tabii sapma payları da olabiliyor. Bu tarz kütüphanelerin daha da iyi olması adına zaten bildiğiniz üzere bu şekilde XML dosyaları değil, şeyler var. Hugging Face gibi model dosyaları taşıyan büyük sunucular var. Bunlardan da veri alışverişi yaparak zaten ister bilgisayarınızda download ederek, ister API ile request kütüphanesiyle çalışarak sonuçlar elde edebilirsiniz. İnşallah faydalı olmuştur size arkadaşlar. Daha benim çok yolum var. Bu videoyu siz izleyene kadar yaklaşık olarak bir en az 3-4 saatlik bir yoldan geçmem gerekiyor editlerken. İnşallah bir aboneliğinizi, bir de like'ınızı çok görmezsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bol kodlamalar.